Mehmet Akif'in yakın dostlarından Eşref Edip, dönemin bizzat şahitliğini yapmış C H P'nin yaptıklarını anlatıyor. Bakalım C H P'nin kökeninde neler var? Ne şekil ve ne surette olursa olsun dini neşriyat yapmak yasaktır. Kanun maddesi de burada. Burayı en son okuyacağım. Köy enstitülerinde kız ve erkek çocuklar bir arada bulunduruluyor. Her türlü rezaletler oluyordu. İdareciler içkili, danslı ziyafetler veriliyor. Mumlar söndürülüyor. Kız çocuklarına diploma yerine terbiye müsaade etmedi. Evlatlarının ellerinden Kur'an cüzlerini, lisanlardan Allah kelimesini söktüler. Bütün memleket mekteplerinde Allah'ın peygamberin adı anılmadı. Anılmak şöyle dursun, tahkir ve tezgif edildi. Masum yavrucaklar böyle dinsiz, imansız yetiştirildi. Müslüman Türk milletinin yavruları böyle dinsiz, imansız yetiştirilirken, öte taraftan Hristiyanların, Yahudilerin yani Müslümanlardan başka bütün milletlerin çocukları mekteplerde cayır cayır din dersleri alıyordu. Kur'an okutan, din dersleri veren hocaları polisler yakalıyor. Cürmü meşhut mahkemelerine sevk ediliyorlardı. Bir zamanlar bu ülkede polisler kapıları dinliyordu. İçeriden Kur'an sesi gelen ev sahipleri dini tedrisatta bulunmak suçu ile sorguya çekiliyorlardı. Din kitaplarını bütün memleketten kamyonlarla toplattılar. Müslüman Türk milletinin camilerinde Allahu Ekber demek yasaktı. Aynı dönemde Hristiyanların kiliselerinde de çanlar çalıyordu. Namaz surelerini okutan hocalar polisler tarafından yakalanıp suçüstü mahkemelere sevk olunurdu. Diğer taraftan zabıtalar çarşı pazarlarında Kur'an cüzlerini satanları takip ediyordu. Yine eline geçirdiklerini mahkemeye veriyorlardı. Çocuklara Kur'an okutan hafızları karşıdan dinlemeyi bile men etmişlerdi. Müslümanlar kendi evinde bulunan Kur'an-ı Kerimler polisin eline geçmesin diye ambarlarda, odun depolarında, samanlıkta saklıyorlardı. Birçok camiler camilikten çıkarılmış, hangar haline getirilmiş, ahır olmuş, Yahudilere, Ermenilere satılarak şarap deposu yapılmıştı. Allah rızası için bu videoyu C H P'lilere bir gönderin. Daha bitmedi, hiç biter mi onların yaptıkları? Kendi zulümlerini bozguncularını örtmek için geri kalmanın bütün suçunu İslam dinine yüklettiler. Cami duvarlarında asılı olan Kâbetullah, Beytullah'a ait tablolar toplattırıldı. Parçalandı yahut bilinmeyen yerlere götürülüyordu. Halk evlerine dini kitapların, Kur'an cüzlerinin girmesi de yasak edilmişti. Halkçıların devrinde, tiyatro sahnelerinde Müslüman din adamları tahkir ve terzil ediliyordu. Elmalı'da Niyazi Mısri'nin türbesini zorla yıktılar. Halkçıların bir başvekili Büyük Millet Meclisi'ne çıkıp din zehirdir dedi. Başka biri de çıkıp din fikrini silmek için bize bir otuz sene daha lazımdır demişti. İnsanlar ben Müslümanım demekten bile korkmaya başlamıştı. Ve o sayfa, Halk Partisi denilen bu teşekkül bir komite, alalede bir parti değildir. Zaman yetmedi, gerekirse çekerim.